Biliyorsunuz hafta arasında Doğan Medya Grubu tümüyle Kanal D, Hürriyet, C N N Türk, Posta hepsi Demirören grubuna satıldı. Görüşmelere başlandı, açıklandı. Ve bu şok etkisi yarattı. Herkesin aklındaki soru, Aydın Doğan neden medyadan çekiliyor Sayın Gülerce?
Evet. İsterseniz önce e, hiç üzerinde durulmamış bir şeyi söyleyeyim. Aydın Doğan isteseydi medyadan çekilmeyebilirdi. Yani satmayabilirdi gazetelerini ve televizyonlarını. Bir defa bu olayın medyadaki bu el değiştirmenin çok önemli bir dönüm noktası niteliği taşıması boşuna değil. Yani Hürriyet gazetesi işte en çok okunan gazete, e, Amiral Gemisi diye bu merkez medyanın biliniyor.
Merkez medya.
Kanal D, C N N Türk, Posta Gazetesi, radyolar, dergiler, yani en etkili hala bakın mesela deniyor ya e, medya havuz medyası oldu, şeye çalışıyor hükümete, Erdoğan'a. Bu doğru değil. Yani bu grup varken, Doğan medyası varken böyle bir şey asla olmadı. Onlar tesirliydiler. Aydın Doğan'ın bence tek bir hatası var. Türkiye'nin AK Parti iktidarında Erdoğan liderliğinde nereye gittiğini kabullenemedi. Göremedi demiyorum bakınız.
Evet, okuyamadı değil.
Okuyamadı değil. Kabullenemedi. Tıpkı FETÖ'cüler gibi, cuntacılar gibi, işte onun medyasına hakim olan zihniyet sahipleri gibi bunun geçici olduğunu, Erdoğan ayağının kayacağını,
Tıpkı iki bin on dört yerel seçimlerinde yüzde yirmiye oyu düştü diyorlardı AK Parti'nin.
ha, bilhassa yedi Haziran'dan sonra bunlar çok ümitlendiler.
Onun gibi herhalde.
Yani o yazılarını getirip Hürriyet gazetesindeki malum zevatın e, neler yaptıklarını söylemek istemiyorum. Şahıslarla meselem yok. Hı hı. Aydın Doğan'la da meselem yok. Ben diyorum ki bak, FETÖ'de, cuntacılarda, darbecilerde ve onların medyası da ki başta e, onlara en çok desteği veren bu yapılara e, Doğan medyası geri geleceklerini düşündüler. yedi Haziran öyle bir ümit verdi onlara. Fakat bir Kasım seçimlerinde tekrar AK Parti'nin gücü ortaya çıktı. Ama akılları yedi Haziran'da kaldı. Dediler ki biz çizgimizi değiştirmeyelim. Madem yedi Haziran gibi bir tablo çıkabiliyor, bir AK Parti C H P koalisyonuna zorlama imkanımız doğabiliyor. O halde biz çizgimizi değiştirmeyelim dediler.
Hmm.
Okumamakta ısrar ettiler. Çünkü Hürriyet gazetesi başta bütün seçimlerde eski genel yayın yönetmeninin yazılarıyla hep C H P'nin iktidar olacağını, AK Parti'nin kaybedeceğini yazdılar. Hatta o şahsın, o yazarın, şimdi yazar, bir defasında şöyle bir ifadesi oldu. Şimdiye kadar desteklediğim parti hiçbir zaman seçim kazanamadı dedi.
Kazanamadı dedi.
İtiraf etti yani. C H P'yi destekledim ama bir türlü kazanamadı. Aydın Doğan'ın kabahati etrafındaki akıl danelerin bu yanlış telkinlerine itibar etmesi. Bir türlü kabul, et, kabul edemedi. Yani eski çamlar bardak oldu. Geçti borun pazarı. Bunu bir türlü kabullenemedi. Ya Türkiye eski Türkiye değil. Artık Amerika'ya, Avrupa Birliği'ne laf söyleyen bir Türkiye var. Afrin harekatını yapabilen bir Türkiye var. Siz bunu niye görmek istemiyorsunuz? Üstelik de FETÖ bir darbe yapmış. Darbe girişiminde bulunmuş. Millet tankın üstüne çıkmış. Bunları durdurmuş. Önden Cumhurbaşkanı Erdoğan yürümüş. Arkasından millet yürümüş. Bu iş bitmiş artık yani. Bit
Ve o gece C N N Türk stratejik iyi bir yayın yapmış. Bunu söylemek lazım.
yani bakınız o yayında bile ben e, samimiyetin ötesinde Aydın Doğan'ın durumu idare etme, vaziyeti kurtarma hamlesi görüyorum. Samimiyet görmüyorum. İsterse kızsın. Çünkü samimi olsaydı bugüne kadar beklemesine gerek yoktu. on beş Temmuz iki bin on altı değil mi? Sonra on beş Temmuz iki bin on yedi etti bir sene. Şimdi de bir buçuk sene.
İki seneye yaklaştı artık.
Ya bir buçuk senedir sen görmüyor musun? Çanakkale ruhu geldi. Diriliş ruhu ayakta. Türkiye eski Türkiye değil. Hala yazarları televizyonda iğneleyip duruyorlar. Ya kardeşim karar ver. Bak ya milletin safındasın, Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin yanındasın ya da karşısındasın. Burayı idare edelim. Olmaz bu. İdare etmeye kalktılar. Hala bir ümit vardı. Bu ümidi nereden alıyorlar hepsi? FETÖ'cüsü de, cuntacısı da, medyacısı da Batı'dan alıyorlar. Batı perde gerisinde kim bilir bunlara neler diyor. Merak etmeyin. Üstüne gideceğiz. Bitecek. Tekrar sizin olacak. Ha, bu şimdi artık bu işin bittiğinin ilanıdır. Tamam. Artık kabul ettik ki yeni bir Türkiye var. Bu yeni Türkiye'de devlet bir karar vermiş. P K K'sıyla, FETÖ'süyle her alanda savaş veriyor. Savaş, savaş. Sen bu savaşta devletten yana olmak zorundasın. Bırak artık Batı'yı. Bırak artık Haçlı zihniyetini. Böyle deyince de kızıyorlar. E belgeleriyle koyuyoruz ortaya. Şimdi bakınız, Aydın Doğan Perşembe günü e, Hürriyet gazetesinde e, bir mesaj yayınladı.
Evet.
Birinci sayfadan. <laughs> Enteresandır.
Hürriyet gazetesi yazarları, malum yazarları birinci sayfada Aydın Doğan'ın mesajı yayınlanmasına rağmen konuya giremediler. Konuya giremediler. Kimisi de diyor ki işte kulis haberleri, o akşam evlerine gitmemişler. Satışın haberinin verildiği akşam.
Kesinlikle yazılmaması gerektiği söylenmiş şeklinde.
Evet. Şimdi o mesajda bir iki şey söylemek istiyorum ben Aydın Doğan'a. Diyor ki yayıncı olarak gazeteciliğin evrensel kurallarına bağlı kalarak bağımsız ve objektif haberciliğe önem verdim. Dur bir dakika. Ya yirmi sekiz Şubat'ta sizin gazetenin Hürriyet'in manşeti Erdoğan için muhtar bile olamaz diye çıkmadı mı? Ben şimdi Aydın Doğan'a soruyorum. Böyle bir manşet gazeteciliğin evrensel kuralları içinde nerede var? Haberde manşetten yorum yapıyorsun. Muhtar bile olamaz, olamaz dediğin insan bugün seçilmiş Cumhurbaşkanı. Hani evrensel gazetecilik kuralları? Hani objektiflik? Geç. Hele yirmi sekiz Şubat'ta yirmi sekiz Şubat'ta Refah Yolu hükümetinin devrilmesi için Hürriyet gazetesi bayraktarlık yaptı be. Darbecilerin sözcülüğünü yaptı. Hangi manşetleri attınız? Onun için lütfen doğruyu konuşun. Siz hiçbir zaman objektif gazetecilik yapmadınız. Siz Erdoğan düşmanlığı yaptınız. Bakın burası çok önemli. Şimdi eleştiri hep söylüyoruz. Medyanın asli görevidir. Kamuoyunu aydınlatmak, uyarmak için eleştiri yapacaktır. Fakat Doğan medyası eleştiri yapmadı. Erdoğan AK Parti düşmanlığı yaptı. Bizim itirazımız buraya. Bir medya grubu gazetesiyle, televizyonuyla, yazarlarıyla, manşetleriyle ülkenin başbakanı hakkında, cumhurbaşkanı hakkında kin ve nefret yayını yapamaz. Eleştiri yapar ama topluma Cumhurbaşkanı hakkında kin ve nefret algısı oluşturmaya kalkamaz. Yapamazsınız bunu. Erdoğan düşmanlığından gitti. Erdoğan'ı eleştirdiğinden değil. Bakın bugün Demirören grubu satın alıyor.
Evet.
E Demirören grubunun Milliyet gazetesinde AK Parti'ye, Erdoğan'a öyle acımasız ve insafsız eleştiriler yapan bir yazar var. Yazmaya devam ediyor Milliyet gazetesinde. Onunla ilgili hiç gündeme bir mesele gelmiyor. Ne yapalım? Tahammül edelim.
Ya, yaptığı eleştirilerde insafsızlık var.
Çok şey yapılmıyor, gündeme alınmıyor, evet.
Bak insafsızlık var. Vicdansız eleştirileri var. Ama kimse mesele yapmıyor. Çünkü eleştiri sınırlarını zorlasa da hakaret etmiyor. Burası önemli. Kin ve nefret kusmuyor. Yani eleştiri yapılamıyordu Erdoğan e, Demirören grubunda. E var işte, örnek veriyoruz. Başka yazarlar da var.
İsim vermeyelim ama okuyorsanız biraz gazeteleri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
Evet. Ya en ağır eleştirileri yapıyor. Bak ne diyorum, insaf yok eleştirilerinde. Bazıları doğru değil. Her birine al teker teker cevabı var. Ama mesele yapılmıyor. Ya eleştirisini yapsın. Hem de sınırları da zorluyor diyorum. Ama siz eleştiri yapmadınız. Siz Erdoğan düşmanlığı yaptınız. Üstelik de bunu kin ve nefretle yaptınız. Alay ederek yaptınız. Muhtar bile olamaz. Sen ne oldun? Dere kenarından seyrediyorsun şimdi. Her neyse. Demek ki Aydın Doğan'ın Perşembe günü dediği gibi Hürriyet'te gazeteciliğin evrensel kurallarına bağlı kalmamışlar. Objektif habercilik yapmamışlardır. Devletimizin çıkarlarını korumaya özen gösterdim diyor. Yani devletinizin çıkarları Türkiye'nin başbakanını düşman ilan etmekten mi geçiyor? Devletin öyle bir çıkarı mı var? Devletin başındaki insana kin ve nefret üslubu kullandığınızda devletin bundan ne çıkarı oluyor? Ne çıkarı var devletin Erdoğan düşmanlığından? Hele hele böyle bakınız Afrin Harekatı da var. Daha öncesinde de vardı. Şimdi bir önemli nokta daha var Aydın Doğan'ın mesajında.
Peki, o mesajla devam edelim. Peki bundan sonra ne olacak onu da soralım.
Bundan sonra çok iyi olacak. Bir, bir kestirmeden cevap vereyim. Şimdi mesajında değil pardon. E, dün T yirmi dört internet sitesine, evet, o sitenin genel yayın yönetmeni Doğan Akın'a konuşuyor, Aydın Doğan.
Haber sitesine konuştu.
Doğan Akın soruyor, satış için baskı gördünüz mü?
Evet, o kritik soru ve kritik cevap nedir?
Evet. Hayır diyor Aydın Doğan. Ama bu sektörde çok çektim diyor. Neymiş çektiği? Benden bir milyar dolar vergi aldılar. Sonra da iki yüz altmış milyon dolar aldılar. Burası çok önemli. Bunu yapanların, dün söylüyor Aydın Doğan bunu. Bunu yapanların on altısı da FETÖ'cü çıktı. Bu milyar dolar cezaları, milyon dolar cezaları Aydın Doğan'a kim kesmiş? FETÖ'cü. Bunların kimi tutuklandı, kimi kaçtı ama on altısı birden FETÖ'cü çıktı.
Dikkat! Bu vergiyi benden niye aldılar? Hala anlamadım.
Bu açıklamayı yeni yapıyor olması da
Bak şimdi. Bu da doğru değil. Koskoca Aydın Doğan. Kendisine FETÖ'cüler milyar dolar ceza kesiyorlar ki o zaman bu cezaların hepsini Erdoğan'ın, hükümetin kestirdiğini söyleyip yazdılar. Hükümet bizimle uğraşıyor dediler değil mi? Şimdi diyor ki on altısı birden FETÖ'cü çıktı diyor. Kimisi kaçtı, kimisi içeride diyor, tutuklandı. Bu vergiyi benden niye aldılar hala anlamadım diyor. Anlamayacak ne var? Seni esir almışlar ya. Biliyorsun Hürriyet Gazetesi'nin bütün mali yönetimi, santrali dahil hepsi FETÖ'nün dinlemelerine takılmış dört sene boyunca.
evet.
FETÖ seni niye dinliyor? Bu cezaları, bu cezaları niye kesiyorlar?
Eyüp Can aklıma geliyor.
Sana şantaj yapmışlar. Seni kıskaca almışlar. Şimdi ben haliyle soruyorum. Eğer Hürriyet'te sinsi FETÖ'cülük yapanlar olduysa acaba FETÖ'nün bu Aydın Doğan'ı kıskaca almasından dolayı olabilir mi?
Siz uzun bir süredir bu sinsi FETÖ'cü kelimesi, kelimelerini özellikle kullanıyorsunuz. Ee, merkez medyada bu tip insanların olduğunu söylüyorsunuz.
Yani bakınız ben, ben şuna bakıyorum. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra FETÖ'nün bütün hamlelerinde onunla beraber olanlar kimler?
otuz Mart yerel seçimlerinde, yedi Haziran'da, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, yani FETÖ'nün bütün hamlelerinde onu kim müdafaa etmiş? Ya Hürriyet Gazetesi'nde yazı çıktı kardeşim. on beş Temmuz'dan kısa bir süre önce. Bir de diyorlar, yazan yazar öyle diyor. Bir de Fethullah Gülen darbe yapacak diyorlar. Adamın tankı, uçağı mı var ki darbe yapacak? Nasıl çıkıyor böyle bir yazı ya Hürriyet'te? Tankı, topu var işte, çıktı on beş Temmuz'da. Da sen onu niye müdafaa ediyorsun? Bu derece niye kefil oluyorsun? FETÖ'ye kefil oldular. Ha söyleyeyim işte, Hürriyet Gazetesi FETÖ'nün darbe yapmayacağına dair teminat verdi. En çok okunan yazarları vasıtasıyla. Mesele şahıs meselesi değil. Anlamadım diyor bana.
Bu teminat neden teminat verir gibi, verir gibi konuşuyorsunuz?
Fe, FETÖ'yü neden koruyorsun?
Sanki onları çok iyi tanıyormuşsunuz gibi.
Aynı şekilde Sözcü Gazetesi'nin yazarları. Şimdi bunlar,
Sözcü Gazetesi, ona da birazdan gelelim.
evet, orada da biliyorsunuz bir Kasım seçimlerinden önce Emin Çölaşan oylarımız H D P'ye, hükümet de işin kolayını buldu.
H D P'ye
FETÖ diye dandik bir terör örgütü uydurdular. Muhalifleri tasfiye ediyorlar dedi Emin Çölaşan. Ne zaman? Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde yirmi dokuz Ekim iki bin on beşte.
iki bin on beş.
Şimdi Biz demiyoruz ki Hürriyet Gazetesi, Doğan Medyası yeni sahiplerinin elinde. Şimdi onlar hep suçluyorlar. İşte havuz medyasına yeni medya organları katılıyor diye. Bak siz eğer Aydın Doğan'ın dediği gibi mesleğin evrensel kurallarını, objektif gazeteciliği, haberciliği yapın. Hükümeti de eleştirme noktasında, Cumhurbaşkanı'nı eleştirme noktasında kin ve düşmanlığa sapmayın. Size kimse bir şey demez. Sadece muhalif medya der. Ama siz Batı'dan aldığınız garantilerle, suflelerle Erdoğan gidiyor, Erdoğan bitiyor kanaatiyle, düşüncesiyle saldırmaya devam ederseniz elbette ki buna kimse tahammül edemez. Kardeşim savaş var. Türkiye yedi düvelle uğraşıyor. Bir de sizinle mi uğraşacak ya? Yedi düvelle uğraşıyoruz ya. İçeride sizin beşinci kol faaliyeti yürütmesine bu devlet seyirci mi kalacak? Kalmaz. Millet isyan eder. Niye Afrin'in içine girmeyelim deyince Kılıçdaroğlu'na isyan ediyoruz? Bu ne ya? Sen bu ülkenin siyasetçisi, ana muhalefet lideri değil misin? Ne demek istiyorsun arkadaş? Niye bize Avrupalılar, Amerikalılar gibi konuşuyorsun? Senin ne menfaatin var? Diyerek isyan ediyoruz. Aynı şekilde bunlara da isyan edilir. Aa, şimdi ateş bacayı sardı Sözcü gazetesinde.
Sözcü gazetesinde sardı.
Ateş bacayı sardı. Paniklediler. Birkaç tane okuyayım. Bugünden başlayayım istersen. Ee, bugün Rahmi Turan Sözcü gazetesinde Tokmak sütununda Aydın Doğan başlığıyla şunu yazıyor. Türkiye'de medya yeni bir döneme girdi. Bu çok doğru.
Hı hı.
Bundan sonra artık beşinci kol faaliyeti yapamaz medyadakiler. Bilmiyorum, Sözcü hala inat ediyor. Ee, o da mezarlığın yanından geçerken, içinden geçerken yüksek sesle türkü söylemeye benziyor. Türkiye'de medya yeni bir döneme girdi. Ülkenin en büyük yayın kuruluşu olan Doğan Medya'nın başta Hürriyet, Posta ve Kanal D olmak üzere bütün kurumlarıyla iktidar yandaşı bir gruba satılmış olması Türk basınını şimdikinden çok daha güç günlerin beklediğini gösteriyor. Yapılan bu operasyonlar iktidarı kurtarabilecek mi? İktidar gidiyormuş. Bak bak. İktidar gidiyormuş. Bu operasyon da iktidarın son hamlelerinden birisiymiş. Ama bakalım kurtarabilecek miymiş iktidar?
Tam tersi duruyor.
Orası belli değil. Her şey kamu vicdanında ters de tepebilir. Kendi vicdanlarını kamu vicdanı <laughs> zannediyorlar.
Zaten bunların vesayetçilerin, bunlar vesayet zihniyetinin sahipleri. En büyük özelliği şu. Bu memleket bizim, bu memleket bizden sorulur. Kamuoyu dediğiniz biziz. Bizim her söylediğimiz doğrudur. Bu ülkede bizden sorulur.
Bize
Bu zihniyet sahipleri hayal dünyalarında bunların kendi halkları var. Kendi kamuoyları var. Hep onlarla konuşuyorlar.
kendilerinden olmayanlar bidon kafalı.
Evet. Evet. Onun için her şey kamu vicdanında ters tepebilir diyor. Ha, şimdi bütün kabahat bizde diyor. Bak.
Hmm.
Yıllardır bunalan Aydın Doğan'a sahip çıkıldı mı? dört beş milyar gibi dünyada eşi benzeri görülmeyen haksız vergi cezası kesildiği vakit e FETÖ'cüler kesmiş, Aydın Doğan söylüyor. E sen de bu yazıyı Aydın Doğan'ın lafını okuduktan sonra yazıyorsun. Niye FETÖ'yü karıştırmıyorsun? Bak, sinsi FETÖ'cülük diyoruz ya.
Evet.
Mesela burada dese ki, burada bir parantez açıp dese ki bu vergi cezalarını dün Aydın Doğan açıkladı.
Sanki o cezayı AK Parti kesmiş gibi.
Meğer maliyedeki FETÖ'cüler kesmiş ya. Biz de Aydın Doğan söyleyince bak öğrendik diyor mu? Demiyor. Kim kesmiş bu cezaları? İktidar kesmiş.
İktidar.
Evet. Haksız vergi cezaları kesildiği vakit ona destek olundu mu? Siz, biz, hepimiz elimizi taşın altına koyup Aydın Doğan'a destek olsaydık o da tüm yayın organlarını satmak zorunda kalmazdı. Yine bugün Sözcü'de
Bu sefer kim?
meşhur Emin Çölaşan
Hmm. Ne demiş? Evet, merak ediyoruz.
önce Ümit Zileli'nin Sarı Öküz hikayesini anlatmış. Kısaca Sarı Öküz hikayesi şu. Arslan sürüsü bir öküz sürüsüne, ki daha çok onlar e, bufalo sürüsüdür, manda sürüsü, neyse. Onların hepsi siyah olduğu için sarı öküz hikayesi gitmiyor. Öküz sürüsüne aslan sürüsü saldırıyor ama bir türlü başa çıkamıyorlar. Akşama doğru yoruluyorlar, bir anlaşma yapıyorlar. Arslanlar diyor ki ya burada bir sarı öküz var diyorlar. Onu bize verin, bir daha da biz size saldırmayalım.
Hmm.
Öküzler istişare ediyorlar. Ve diyorlar ki ya bir tanesini feda edeceğiz içimizden. Yani bütün sürüyü kurtarmak için ne yapılabilir başka? Sarı öküzü veriyorlar. E karınları doyup tekrar acıkınca arslanlar geliyorlar. Bu sefer de şunu istiyoruz diyorlar.
Ha.
Onu veriyorlar. Bu defa da onu en sonunda bir tek bir tanesi kalıyor. Ve diyor ki baştan sarı öküzü vermeyecektik.
Evet.
Şimdi Emin Çölaşan diyor ki Ümit Zileli'nin diyor yazısına katılıyorum diyor. Ama diyor o sarı öküzün ben olduğunu da söylemem lazım.
Hmm.
Hürriyet'ten diyor hükümetin baskısı üzerine Ertuğrul Özkök'le birlikte beni hazmedemiyorlardı ve beni kovdular diyor. Böylece diyor sarı öküzü verdiler diyor. Arkasından Soner Yalçın, Özdemir İnce, Bekir Coşkun, Yılmaz Özdil, Uğur Dündar, bunların hepsi gitti diyor. Bak kimler yazıyormuş Hürriyet'te. Ben mahsus okuyorum bunları. Bu yazarların, bak unutmamaktan ziyade bunların hepsinin ortak özelliği Erdoğan düşmanlığı.
Unutmayalım, hatırlayalım diye, evet.
Erdoğan eleştirisi değil.
Çoğu Sözcü de şu an.
Hep, ve şimdi hepsi nerede kümelenmişler?
Sözcü de.
Sözcü. Gene ne yapıyorlar? Erdoğan düşmanlığı. Eleştiri yapmıyorlar. Kin ve nefretle saldırıyorlar. Evet. Şimdi o diğerlerine de çakıyor da e, Ertuğrul Özkök'le ilgili de çok ağır yazılar yazmış. Benim onlarla işim yok. Yalnız Kadri Gürsel Cumhuriyet'te bu koroya katılmış. Cuma günkü yazısıyla, yazısının başlığı da Doğan grubunun imhası ana akım medyanın sonu diyor. Ee, Doğan grubunun yirmi bir Mart iki bin on sekizde iktidarın dolaylı ve arizi değil, doğrudan kontrolü altına girmesiyle Türkiye'de ana akım medyanın imhası tamamlanmıştır. Doğan grubunda arta kalan ne varsa gazetecilikten yılların emeğiyle oluşmuş diğer kurumsal değerlerle birlikte yeni sahipler eliyle heder edilecektir. Nedir bunların hepsi? Bittik, tükendik, paniği.
Yani o görüşten olunca e, ana akım medya oluyor ama farklı bir görüşe geçince ana akım medya bitiyor.
Evet.
Ana akım medya devam etmiyor yani.
Bizim bizim söylediğimiz şey şu.
Maalesef bunu düşünüyorlar.
Artık yeni bir Türkiye var. Bulunduğu bölgedeki silahlı kuvvetleriyle, hamleleriyle on beş Temmuz'dan sonra ortaya çıkan ihanetin bastırılmasıyla ilgili uyanmış, dirilmiş bir Türkiye var. Yedi düvelle mücadele edilirken yedi düvelin beşinci kolu gibi bir medya Türkiye'de bundan böyle olamaz. Milletin yanında bir medya olması lazım. Bu gazetecilikten vazgeçme değil. Ya batıdaki gazetelerin hepsi kendi devletlerinin aleyhinde, bazen numaradan devletin sızdırdığı bilgilerle, o da bak görüyorsunuz bizde basın özgürlüğü var, demokrasi var dedirtmek için. Yoksa hepsi ha çıktı Facebook'un kime çalıştı değil mi?
Evet. elli milyon kişinin bilgileri verilmiş.
Hani ne oldu? Medya Dev, bu çıktıkları ülkelerde hiçbirisi devletin aleyhine yayın yapamaz. Şahısların aleyhine yayın yaparlar. O da devlet politikasına göre bir yayındır. Ama kendi devletlerine karşı beşinci kol faaliyeti yapamazlar. Casusluk faaliyeti hiç yapamazlar.
Kaldı ki mesela Amerikan gazetelerinde seçimlerde hangi tarafı tutacaklarını baştan açıklıyorlar ama devlet aleyhine bir yayın göremezsiniz ona rağmen.
Ha işte bu Doğan medyasının el değiştirmesi Türkiye'de medyanın bundan sonra devlet aleyhine yayın yapamayacağının da ilanıdır. Hükümetleri eleştirebilirsiniz, uygulamaları eleştirebilirsiniz, kamuoyunu uyandırabilirsiniz, dikkat çekebilirsiniz, hükümetlerin göremediğini gösterebilirsiniz. Ama devlet düşmanlığı yapamazsınız. Devlet düşmanlığı bitmiştir artık. Ben Sözcü gazetesinin bu kadar niye paniklediğini de anlamıyorum. Ya bak orada bir anlayın neden böyle bir operasyon yapıldığını. Siz de yapmayın devlet düşmanlığı.
Panikleyen başka kanallarda olabilir mi? Gazeteler, kanallar.
Şimdi çok önemli ve devletin, milletin lehine çok güzel bir gelişme oldu. Bundan sonra medyamızla ilgili daha ümit var olmamız lazım.